Merhaba arkadaşlar. Bugün Avrupa bölgesine giriş yaptık ve Elcan. Ercan mı Elcan mı? Anam ne biçim isim o? Evet, Türk müsün abi? Diye bir arkadaş var. Elcan diye bir arkadaş var. Bir de bir kişi daha var. Ne yazıyor orada? Vildix mi yazıyor? Ne yazıyor? Değişik bir isim. Seviyesi 12, diğeri seviye 28 Elcan. Biraz daha yakın bana. Ne diyorsun? Beni düelloya davet ediyor. Ne yapacağız? Dövüşecek miyiz? Hani uçuyormuş yani. Aşağıdaki zaten uçma tuşuna bastığı zaman uçuyorsun. Bütün kurtlar uçuyor. Kurtlar uçamaz da yani bu oyunda uçuyorlar. Bana hava mı atıyorsun? Ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar. Şu an Avrupa bölgesindeyim. İki kişi var. Canlı oynayabiliyorsunuz. Bu oyunu oynayanlar iyi bilirler zaten. Ne yapalım? Arkadaşlık davetiyesi verdim ben Vildix'e ve şu an benimle arkadaş oldu. 12 zaten daha yeniymiş o da. Evet. Ya kime kırılısın Elcan? Hayırdır? Kime bağırıyorsun? Yani av bulalım, avlara bağıralım. Kendi kendine durduk yere niye bağırıyorsun? Şu 12'lik 12 seviyeye 12 seviye çocuk kadar olamadın ha. Hadi gelin bakalım, bir tane av buldum. Gidelim arkadaşlar. Yalnız ben alışmışım ailemle avlanmaya. Tek başıma avlanabilecek miyim? Ha, bu köfteorlar bana yardım ederler mi? Burada bir aile gibi olursak aslında çok güzel seviye atlarız ama olmuyorlar. Hani bize anca bize hırlıyorlar. Ne var arkadaşlar? Kokarca mı? O kokarca var sanki karşıda. Yok, kokarca evet. Hadi saldıralım bakalım. Alabilecek miyiz? Amanin, alışkın da değilim tek başıma avlanmaya. Arıyorum şu an benim şey çocuklarım, eşim neredesiniz? Yapabilecek miyim? Alıyorum galiba, alacağım ve aldım. Evet, seni ağzıma alıyorum. Gidelim bakalım. Elcan, hey Elcan, neredesin? Bak böyle kurtların uçmasına benzemiyor işte. Kurt dediğin avlanır oğlum. Aldım ağzıma getirdim işte sana. Evet, tavşan. Tavşan avlayacaksın. Al bakalım. Al kanka, sen de karnını doyur. Yemek ister misin? Gel la gel, çekinme, utanma, gel, kendim alınmış gibi iyi gel. Hay veriyor mu bana? 4'te 0 niye vermedi? O da hiç kalkmıyor bile. Hadi beraber avlanalım. Bak sana av getirdim. Daha ne istiyorsun benden? Evet arkadaşlar, şu an Avrupa bölgesindeyiz ve akşam saat 9'a doğru ilerlemek üzere geliyor. Daha tam 9 olmadı ama. 9'da Avrupa'da yine buluşalım. Olmazsa oyuna girerken Oyunbaz Muzu adı altında yeni bir oyun kuralım. Kankalar, izleyen kankalarımla hep beraber oynamış oluruz. Burada böyle tanışıyoruz yeni arkadaşlarla. O da güzel bir şey ama birlikte girirsek daha güzel olur. Bak gene uçtu ya. Uçmak marifet değil oğlum. Uçmayacaksın, uçmayacaksın, avlanacağım. Bak avladın, tavşanını arkada bıraktın. Al tavşanı. Ay, kanka olduk Elcan'la. Elcan, Elcan. Sevdim seni Elcan. Hadi başlayalım bir daha. Uuu, yeni avlar neredeler? Karşıda görüyorsunuz. Kırmızı yanıyor. Gidelim bakalım.
Kurt oyununu seven arkadaşlar. Umarım korkmadan oynuyorsunuz değil mi? Küçük çocukların çok oynamasını tavsiye etmiyorum ama inşallah oynamıyorsunuzdur. Çünkü korkabiliyorlar. Ama ne yapalım, hayatın bir kuralı, besin zinciri, onlar da mecbur karınlarını doyuracaklar. Karşıda bir av. Yine mi tavşan? Oğlum, büyük tavşanlarla kaldık. Başka av yok. Oğlum büyük avlar yok mu? Hazır bu Elcan'ı yakalamışken beraber giderdik. Tek başımıza büyük avlarla baş edemiyoruz. Bak gene uçtu. Anca uçuyor zaten bu da. Yine tavşan. Gel bakalım tavşancık, korkma. Sadece seni oyundan çıkaracağız. Öyle diyelim, küçük çocuklar izliyorsa korkmasınlar. Ve gitti. Oyundan çıktı. Ama başka bir bölgede tekrar oyuna giriyorlar. Değil mi? Evet. Oo, kim seviye atladı? Biri seviye atladı. 29 olmuş köfte horseni. Getirdi bak. O da bana getirdi. <laughs> Teşekkür ederim kanka. O da bana tavşan verdi. Hadi gidelim. Nereye gidelim? Ha, o tarafa gidelim. Orada kim var? Yeşil yanıyor. Kırmızı yananlar avlarımız arkadaşlar. Yeşil yananlar da bizim gibi oyuncular oluyor. Herhalde bizim diğer... Neydi adı? Değişik bir adı vardı. Ya isim bile değil bence o. Bak gene tavşan. Hadi gel bakalım. Tavşancık. Niye geliyorsun oğlum? Ayağımın önünde ne işin var senin? Hadi alacağım seni. Ve aldım seni. Vurdum onu, vurdum onu. Lan! Kanka ne yapıyorsun suyun içinde? Çişini yapmıyordur inşallah. Oğlum o suyu içiyoruz, içiyoruz biz. Kirletmiyorsun değil suyu. 12 seviye. Küçük bu. Bu yapar mı? Valla bu yapabilir. Yapar mı? Yapar. Hey Wildix. Wildix miydi? Adı neydi bunun? Elcan uyar onu. De biz bu suyu içiyoruz oğlum. Değil mi? Sen ne yapıyorsun? Suya gireceksin. Ayaklarımızı ıslatalım, serinleyelim, içelim. Elcan sen de yapmıyorsun değil mi şimdi? He, yok. Elcan içiyormuş. <laughs> İçebilirsin. Biraz ben de içeyim ama tuzlu su içilmez ki oğlum. Deniz su içilir mi ya? Evet arkadaşlar, ne yapalım, eve gidelim mi? İzleyen arkadaşlar, kanalımıza abone olup gelip beraber oynamayı unutmayalım. Gelin birlikte oynayalım. Ama önce abone olun. Sonra like atın. Yani beğenin. Like ne ya? Beğenin, beğenin, evet siz beğenin. Sonra yorum yapın, yorumlarda buluşalım. Olur mu? Oğlum evimi özledim lan. Ailemi özledim lan ben. Nerede benim karım vardı, benim oğlum vardı, benim küçük yeni doğan bir kızım vardı. Gidelim mi sığınağımıza? Bence gidelim sığınağımıza ama sizler de gelin. Akşam 9'da buluşalım.
Hadi ben gidiyorum. Elcan kanka görüşürüz. Vildix görüşürüz arkadaşım, kendine iyi bak. Vedalaştım arkadaşlarımla, evime gidiyorum. Sığınağımı biliyorsunuz arkadaşlar. Ama şu an çoklu oyunda olduğum için muhtemel aile üyelerim orada değiller diyecektim ki yoklar. Gözümde tütüyor köfte horlar. Bir sonraki oyunda tekli oyuna gidip onları göreyim, sonra yine geleyim ben. Hoşçakalın arkadaşlar.